on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında turizm konusuna toplumumuzun ilgisini çekmek, yapılan çalışmaları tanıtmak ve hedeflerimizi hem yurt içinde hem yurt dışında duyurmak amacıyla Turizm Haftası kutlamaları yapılmaktadır.
Şu anda devam etmekte olan inşaat alanlarının e, çok hızlıca, aslında burası sanıyorum Ramazan ayına çok da yetişmeyecek ama toparlanması, e, Ramazan ayındaki yaşanacak olumsuzlukların sezonun sonrasında da olumsuz olarak, imaj olarak devam etmemesi açısından önemli. E, Sinop açısından e, tarihi hapishane çok önemli biliyorsunuz. Şu anda bir renovasyon yapılıyor. E, şu anda devam etmekte olan, hatta bitmekte olan diyeyim, e, eski buzhane veya meydan projesi veya hapishane, bunların hepsinin Sinop kültürünün bugüne taşınması, bugünden de geleceğe taşınmasıyla ilgili projeler için altyapı oluşturması gerektiğini düşünüyorum.
Sinop geleceğini turizme bağlamış, turizmde marka şehir olmaya karar vermiş. Ülkemizin diğer bölgelerinde olduğu gibi, örneğin Akdeniz Turizm Merkezi Antalya örneğinde olduğu gibi, Ege Turizm Merkezi Çeşme örneğinde olduğu gibi, biz de Karadeniz Turizm Merkezi Sinop örneği projesini Sayın Valimizin himayelerinde hayata geçirerek ilimizi turizmde marka şehir yapmaya karar verdik. Çalışmalara başladık. Tanıtımda önemli mesafe kat ettiğimiz belli. Çünkü çok sayıda ziyaretçi alıyoruz. İl kurulumuzun önceliği geliştirme odaklı olacak. İlimizin ve ilçelerimizin zengin kültür ve turizm potansiyelini harekete geçirip dünya ve ülke turizmine on iki ay hizmet verecek şekilde planlamak üzere kültür, turizm, koruma ve gelişim bölgeleri ilan etme çalışmalarını ilimiz ve ilçelerimiz genelinde başlatmış bulunuyoruz.
Bindallı kızlar giyer bindallı, o bindallının üstüne kırmızı kemer olmalı.
Madem kursta bir şeyler öğrendin, o zaman her an seni sınav yapabilirim.
Evet.
Tetikte ol.
Tamam ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Yahu dur dur efendi, nereye gidiyorsun?
Ya Serik'te ol dedin ya, Serik'le bayağı mesafe var, ben anca giderim, hadi görüşürüz hadi.
Serik demedim efendi, tetikte ol, tetikte.
Tetik mi? Polis abi, tetik var mı ya?
Ya gel gel buraya. Ne, ne yapacaksın polisi?
Ya
Tetik yani hazır ol, hazır.
he tamam.
Yahu öyle değil be adam.
Hazır ol. Ben bir şey sorduğumda cevap vereceksin yani.
Tamam, cevap vereceğim, sor. En zorundan sor, zor sor, zor, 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 zor.
Tamam, soruyorum.
Sor.
Beş bardak su ile dört bardak su kaç bardak su yapar?
Evet, beş bardak su. Evet. Ha, bundan kolay ne var? Beş bardak suyla dört bardak su bir sürahi su yapar. Değil mi? Bir sürahi su yapar.
Yahu Karagöz'üm saçmalıyorsun.